Evet arkadaşlar, Hüseyin'in yeni oyuncağı kargodan geldi. Şimdi annesiyle beraber Hüseyin oyuncağını açacaklar. Evet, bakalım acaba içinden ne çıkacak? Şu an Hüseyin çok heyecanlı, biliyor musunuz arkadaşlar? Çok heyecanlı Hüseyin. Annesi yavaş yavaş açıyor. Annesi de çok heyecanlandırıyor Hüseyin'i. Aa, Hüseyin çok heyecanlı. Hüseyin çok heyecanlı. Annesi açıyor şu an. Açıyor evet arkadaşlar. Makasla kesiyor. Hüseyin de şu an çok heyecanlı bir şekilde bekliyor. Ah, sanki oyuncağını gördü. Kenarından gördü oyuncağını sanki. Çok sevindi, çok mutlu oldu çünkü Hüseyin. Aa, acaba ne çıkacak oğlum? Çok sabırsızlıkla bekliyoruz biliyor musun? İçinden ne çıkacak? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Hadi annesi. Hüseyin çok telaşlı, çok heyecanlı şu an. Hadi annesi. Aa, ne çıkacak oğlum? Ne çıkacak acaba? Aa, o kargo poşeti çıktı. Şimdi polisi kutusu kaldı. Şimdi sıra kutusunda. Kutusunu şimdi açalım oğlum hadi. Hadi oğlum, anne şimdi kutusunu da açıyor. Açıyor oğlum anne kutusunu.
Bekliyor.
Hüseyin de heyecanlı bir şekilde bekliyor. Evet, yavaş oğlum. Evet, eline dikkat oğlum. Aferin oğlum. Bak annen açıyor sana, tamam mı? Merak etme oğlum. Annen açıyor sana, açıyor açıyor. Annen açıyor oğlum. Aa, aa, kargoda ne güzel, kargoda ne güzel poşetlemiş öyle. Ah, ne oldu daha, daha açılmadı ama. Anne de açıyor, bak bak açıyor da.
Açıldı. Açıldı. Açıldı.
Açıldı mı? Acaba ne çıkacak Hüseyin içinden?
Açıldı.
Acaba, acaba ne çıkacak? Acaba ne çıkacak içinden?
Bu açıldı.
Acaba ne çıkacak? Aa, ne aldık biz Hüseyin'e acaba? Hüseyin ne çıkacak? Ne aldık biz sana acaba?
Baba diyeceğim, baba diyeceğim.
Acaba biz sana ne aldık oğlum? Eline dikkat et. Aa, ne aldık biz oğlum acaba? Aa, oyuncaklar göründü. Oyuncaklar göründü. Hüseyin çok heyecanlı arkadaşlar. Çok heyecanlı Hüseyin şu an. Hüseyin şu an çok heyecanlı. Annesi şu an bir tanesini çıkartmak üzere.
Açıldı.
Evet, çıkarıyor annesi.
Açıldı.
Çıkarıyor, çıkarıyor. Annesi çıkarıyor. Evet, çıkar o annesi, bakalım ne çıkacak içinde. Biz ne almışız acaba Hüseyin?
Evet,
Aa, Hüseyin. Annene bak anne. Ne, ne bu oğlum? Süpürge. Aa, Hüseyin'e süpürge aldık arkadaşlar. Evet. Çünkü Hüseyin evi süpürmeyi çok seviyor. Biliyor musunuz? Çok seviyor. Çok mutlu oluyor süpürürken. Çok mutlu oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak süpürge. Aa, süpürgenin hortumu da var. Aa, annesi hemen iki dakikada kurdu. Şimdi Hüseyin, Hüseyin. Bak süpürgeni gördün mü oğlum? Bak hadi bakayım. Süpürgeninle biraz oyna bakayım oğlum. Aa, beğendin mi oğlum süpürgeni? Beğendin mi babacığım? Ee, hadi oğlum süpür bakalım. Süpür babacığım. Süpür. Süpür. Aa, çalıştırdın mı süpürgeni? Öyle mi oğlum? Çalıştırdın mı?
Evet. Tamam. Şimdi oğlum hadi evi süpürmeye. Evi süpür oğlum sen hadi. Evi süpür babacığım sen. Hadi bakalım evi süpür hemen. Hemen evi süpür oğlum. Evimiz batmış, kirlenmiş oğlum. Evet oğlum hadi. Aa ne güzel süpürüyorsun babacığım. Ne güzel. Evet. Anne şimdi bir tane daha bir şey çıkartacak sana.
Bir yerde çıkar.
Aa. Anne ne çıkardı bak anne anne.
Bir yerde çıkar. Bir yerde çıkar.
Aa. Vilada seti ve süpürge. Hüseyin. Vilada seti ve süpürgen ne mi var senin? Bak gördün mü oğlum? Bak bak. Bak annen sana nasıl yapıldığını gösteriyor bak. Nasıl yapılıyor annesi? Bak bak. Gösteriyor annen sana bak. Aa Hüseyin senin temizlik setin var artık. Değil mi? Değil mi oğlum? He? Senin temizlik setin mi var? Ben şöyle geçeyim Hüseyin'i karşıdan çekeyim bari. Evet. Hüseyin. Aa, ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun babacığım sen? Ne yapıyorsun babacığım sen? Aa Hüseyin'in yeni oyuncakları. Annesi ne yapıyor Hüseyin?
Bile de yapıyor.
Evet oğlum.
Hadi önce süpür ama anne.
Oğlum bunu
Sonra bile de yap. Önce süpür. Evi tertemiz yap. Hadi. Bak bu da süpürgeli kürek.
oğlum.
Bak böyle.
Evet bak annen gösteriyor oğlum sana nasıl yapman gerektiğini.
Bak bak böyle yapacaksın.
Bak, e- bak evi böyle süpüreceksin bak.
Bak bak. Bu da bu da süpürge bak.
Evi böyle süpüreceksin.
Ha süpür süpür.
Hüseyin. <laughs> Aferin oğlum. Ne, ne güzel süpürüyorsun sen öyle. Süpür oğlum süpür. Şey koltukların altını da alsana Hüseyin. Koltukların altını. Altını oğlum altını. Üstünü mü alacaksın önce? Tam önce üstünü al oğlum. Sonra altını al oğlum istersen. Altını da al babacığım. Ha o araları mı alıyorsun? Yastıkların altını mı alıyorsun oğlum? Bir de oğlum eğil altını al oğlum koltuğun. Eğil altını al oğlum bir de koltuğun. Aferin eğil. Eğil oğlum aferin eğil oğlum eğil. Eğil oğlum aferin. Eğil babacığım eğil. Aferin. Süpür oğlum oraları. Süpür babacığım. Süpür babacığım oraları. Süpür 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 süpür. Aferin oğluma. Oo ne güzel süpürüyorsun oğlum. Vallahi her tarafı pırıl pırıl yaptın. Mis gibi yaptın oğlum var ya oyuncaklarınla. Oyuncaklarınla mis gibi yaptın her tarafı biliyor musun oğlum? Bak.
Bir de bununla yap.
Bunlarla da yapalım bak süpür bak.
Bak annem bir de böyle süpürürsün.
Bunlar, bunlarla da süpürüyorsun böyle bak gördün mü?
Bak bu da kürek.
Bunlarla da böyle süpürüyorsun oğlum. Anladın mı babacığım? Bak ne güzel. Sana Vilada seti ve süpürge aldık oğlum. Ve sen çok beğendin. Hüseyin oyuncaklarını beğendin mi?
Beğendim.
Çok mu beğendin? O zaman oğlum Hüseyin o zaman hadi bay bay yap arkadaşlar oğlum. Kanalımı unutmayın de.
Kanalımı unutmayın. Baba, görüşürüz.